Mercedes Service Card, Mercedes-Benz kamyon sahipleri için yurt dışında acil servis ihtiyacı durumunda Mercedes-Benz yetkili servis istasyonlarında nakit ödeme yapmadan servis sağlamayı sağlayan bir ödeme garantisi hizmetidir. Kamyonunuz yurt dışında seferdeyken önceden kestirilmeyen bir onarım ihtiyacı doğabilir. Mercedes Service Card sahibiyseniz Avrupa'daki 2000 aşkın Mercedes-Benz yetkili servisinden birine giderek kartınızı gösterip nakit ödeme yapmadan ödeme garantisi dahilinde servis hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Yurt dışında olası yol yardım ihtiyacında kart sahiplerinin Mercedes-Benz iletişim hattı 444 62 44 üzerinden talepte bulunmaları ve aracın bulunduğu mevkiyi iletmeleri yeterlidir. Mercedes-Benz iletişim hattı alınan bilgilerle ilgili ülkelerdeki yol yardım ekiplerinin kamyonunuzun yanına yönlendirir. Mercedes Servis Kart'ın ödeme garantisi sayesinde onay mekanizmaları ve onarım en hızlı şekilde sonuçlandırılır. Yapılan işlem için araç sürücüsünün ödeme yapmasına gerek yoktur. Ödeme kart sahibinin onayı ile Mercedes Servis Kart tarafından yapılıp daha sonra kart sahibine fatura edilir. Kart sahibi ödemeyi bulunduğu yerden doğruca Mercedes Servis Kart'a yapar. Mercedes Servis Kart üzerinden yurt dışında yararlanılan tüm hizmetler merkezi olarak hesaplanarak faturalandırılır. Bu sayede tüm işlemleri bir bakışta görebilir ve kontrol edebilirsiniz. Mercedes Servis Kart bir kredi kartı değildir, ödeme garantisi kartıdır. Kart belirli bir araca bağlıdır ve sadece araca ilişkin hizmetler için kullanılabilir. Herhangi bir kart ücreti veya aidat ücreti yoktur. Mercedes Servis Kart sahibi olmak isteyen müşterilerimizin Mercedes-Benz yetkili servislerine gelmesi ve talebini müşteri danışmanlarımıza iletmesi yeterlidir.